Ankara Karacaören Açık Otopazarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Mehtapistan kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar e, videoya başlamadan önce bunu bir belirtmek istiyorum. Genelde araba pazarına gidip böyle piyasanın nabzını tutan birisiyim. O yüzden bu tarz videoların devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu hatırlatmadan sonra arkadaşlar yine bugün araba pazarına bir tur atacağım ve sizlere fiyatları göstereceğim. Şurada bir salep içelim, sonra hazırsak hep birlikte başlayalım. Şimdi bir iki bin altı Renault Megane iki diyelim. bir nokta beş D C I arkadaşlar. Kilometresi iki yüz elli binde. Bu aracın değişeni yok, trameri yok. Bir buçuk parça boya var. Yani bunun da fiyatına iki yüz yirmi iki bin lira diyorlar. İşte bu kadar fiyat istemişler. Ben genelde hani bu tarz araçları söylediğimde fiyatlarını söylüyorum. Kimisi çok diyor yorumlarda, kimisi az diyor gibi. Hani bu yorumlar artık e, gerçekten sizlere kalmış. Ben sadece bu araba pazarında böyle bazen böyle çok e, tuhafıma giden araçlar oluyor fiyatlarında ama genel anlamda fiyatlarını söyleyip geçmeyi tercih ediyorum ki sizler e, kendi tercihinizi, kendi fiyat yorumunuzu kendiniz yapın diye. Gelelim Ford Fiesta diyelim. iki bin on üç model. Yalnız bu araba güzel görünüyor. E, arkadaşlar kilometresi yüz kırk binde. Dizel bir araba bu da. E, manuel vites bu arada. Onu da belirtelim. Bir parça boyası varmış. Bir parça da değişeni varmış. Satan abimiz öyle söyledi ve e, fiyatı için de üç yüz elli bin lira bir fiyat söyledi. Ve devam edelim. Başka bir araç. Evet, e, Renault Clio diyelim. iki bin iki model bu da. E, bu model e, otomatik arkadaşlar. Onu belirteyim. Klimalı ve kilometresi iki yüz altmış sekiz binde. Yalnız bir detayı var. Komple boyalı. Bunun da fiyatına yüz yetmiş bin lira demişler. Şimdi komple boyalı ile ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Benim de eski model bir aracım vardı. O da doksan yedi modeldi. Siyahtı ve gerçekten güneş yanıkları insanı rahatsız ediyordu. Böyle durumlarda komple boyanabiliyor. Hani bu detayı veriyoruz ama bunu da görmezden gelmeyelim diye bir dipnot geçmek istedim. Sonrasında arkadaşlar Palio diyelim. İki tane var burada Palio. Birisi kırmızı, kırmızı olan yani kırmızı da gri de doksan sekiz model. Hani ikisi de aynı model. bir dört L P G'li arkadaşlar, onu da belirteyim. Muayeneli ikisi de ve fiyatı, fiyatları diyelim yüz yirmi altı bin lira olarak satan abimiz tarafından belirlendi. Bir de Broadway diyelim. Broadway'de yine yan yana iki tane e, gri olan doksan sekiz model, kırmızı olan e, doksan dokuz model ya da bordo mu dersiniz. bir nokta dört R N I e, enjeksiyonlu L P G'li, hani e, bu önemli bir detay L P G'de. E, ve fiyatına da bu ikisinin içinde, yani ikisi birlikte değil de <laughs> tek fiyatı yüz yirmi üç bin lira arkadaşlar. Gelelim bir ticari araca, o da Citroen Nemo. E, bu da işte hani Peugeot'un Bipper'ıyla e, Bir eşdeğer bir ticari araç. Hani aynı sınıf diyebileceğimiz bir araç. E, çift kapılı iki bin on bir model, yine belirteyim. E, yol bilgisayarı var. Kilometresi üç yüz elli binde. E, iki bin on bir model üç yüz elli bin diye bir daha belirteyim. Çünkü bu bir ticari araç. bir nokta dört H D I arkadaşlar ve e, fiyatını da söyleyeyim hemen. yüz yetmiş bin lira fiyat istemişler. E, gelelim Ford Focus doksan dokuz model mavi G I A paket ve full'ü diyelim. Ya zaten G I A paket hani full olanı belki bilmeyen arkadaşlar varsa diye belirtelim. Benzin artı L P G'li bir araç bu. E, kilometresi iki yüz doksan binde, hani onu söyleyelim. Değişeni yok. Bel altı boyalı demişler. E, hani şöyle canlı durduğu için onu da belirtmek istedim. E, trameri bin lira. Gerçi tramer şimdi, e, biraz daha değişti eskiye oranla. Hani şu anki tramerde bin lira hiçbir şey değil. Zaten bin liraya bir iş yaptıramazsınız. O yüzden onu, e, artık geçmek durumunda kalıyoruz. bir nokta altı benzinli G I A paket dedim ve fiyatı arkadaşlar iki yüz on üç bin lira olarak fiyatlandırılmış. iki bin bir model bir Ford Focus diyoruz. Yine kilometresi arkadaşlar bunun iki yüz elli dört binde ve bu aracın değişeni yokmuş. Bu da güzel. Bu arada jantlarını da çok beğendim. <laughs> Şöyle devam edelim. dört beş parça boya var dediler. bir nokta altı benzinli ve L P G'li bir araç. Fiyatı da iki yüz otuz beş bin lira arkadaşlar Focus'un. Bir de şöyle küçük araba arayanlara bir Opel Corsa diyelim. doksan sekiz model. Bu gerçekten küçücük bir araba yani. Hani, e, böyle bu tarz arabaya ihtiyacı olanların kesinlikle düşünmesi gereken araçlardan bir tanesi. Kilometresi yüz doksan binde, iki parça değişeni var ve bel altı boyalı demişler. Arkadaşlar hani, e, böyle tek kişi ise ya da işte gençler böyle arabayı öğrenirken falan genelde bu tarz araçlar tercih edilir ya. Onlardan bir tanesi bu araç. Otomatik ve fiyatı yüz yetmiş yedi bin lira bu aracın. Yine bir ticari araç ve Fiat Doblo diyelim. Ee, arkadaşlar iki bin on iki model bu Fiat Doblo. bir nokta üç Multijet paketi Safeline arkadaşlar. Kilometresi de iki yüz on beş binde. Ee, bu aracı hatasız boyasız diye belirtmişler özelliklerinde ve fiyatına iki yüz on sekiz bin lira demişler. Hyundai Accent Blue diyelim ve, e, arkadaşlar yılı iki bin on beş bu aracın. altı ileri ve, e, bir nokta altı dizel, hani bu özelliklerini hemen söyleyelim. Bir parça değişeni var bu aracın ve kilometresi yüz altmış yedi binde. E, bu araç için fiyat da <laughs> gördünüz zaten üç yüz otuz beş bin lira olarak satışta. Arkadaşlar ne yapalım? Şimdi şöyle biraz devam edelim.
iki bin dört model bir Opel var. Opel Vectra. Ee, şimdi bunun kilometresi iki yüz altmış yedi binde. Sunrooflu. Sunroof araçtan araca değişir ama bu araçta beş on bin lira arttırır herhalde fiyatını. Bunun da tavan altı boyalı demişler. Elegans paketi arkadaşlar bu arada ve fiyatı iki yüz kırk beş bin lira olarak yine satışta. iki bin yedi model Megane iki var burada. bir nokta beş dizel arkadaşlar, yine belirtelim. Kilometresi iki yüz otuz iki bin altı yüz demişler. Yani iki yüz otuz iki binde diye yuvarlayalım. Değişeni yok. Bu aracın iki parça boyası var. Ee, ve kışlık dört lastiği var. Hani onu da vereceklermiş. Söylediler hani biz bu videoyu çekerken. Ee, ve bunun fiyatı da arkadaşlar iki yüz yirmi bin lira. Geldik bir de Volkswagen çekelim. Volkswagen Bora diyelim. Şöyle kaputunu açıp bizi karşıladılar. iki bin bir model bir araç bu. bir nokta altı zaten gördüğümüz gibi. Trendline paketi. E, hata boya yok dediler bu araçta. Kilometresi iki yüz yetmiş dokuz binde. Arabası canlı duruyor şimdi. E, yalan söylemeyelim yani. <laughs> Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim derler ya. A B S var, klima var. E, dört hava yastığı, işte elektrikli aynalar, dört cam otomatik sis farı, geri görüş kamerası, bu da bir detay arkadaşlar. Ve e, bu aracın Volkswagen Bora'nın iki bin bir model fiyatı iki yüz on beş bin lira. Şöyle içine de bir göstereyim size, değil mi? Ee, yani hani iki bin bir model bir araç olarak bakarsanız ona göre değerlendirirsiniz. Yaklaşık şu an hadi iki bin yirmi üç diyelim. Mutlaka deforme olmuş yanları olacaktır ama dışarıdan çok diri görünüyor bu araba. Ben Volkswagen grubunu severim. Onlardan bir tanesi de böyle yine ilgimi çekti. Açıkçası yine hem görüntüsüyle hem Volkswagen olmasıyla hem de rengiyle de çok ilgimi çekti. Burada bir Polo var arkadaşlar. iki bin on bir model Volkswagen Polo Sport Full ekstralı demişler. Hani böyle özelliklerini de yazmışlar. E, güzel görünüyor araba şimdi. Hani e, onu da belirtelim arkadaşlar. bir nokta iki T D I Blue Motion. Yani bu da e, paketinin e, önemi var. Kilometresi üç yüz beş binde. Hmm, kilometre biraz fazla gibi mi? E, lansman rengiymiş bu arada. O yüzden zaten rengi belli. Pazarda kendine doğru böyle alıcılarını çekiyor. Şimdi bir içine bakalım. Ee, arkadaşlar bu araç manuel. Hani onu da bir belirteyim. Ee, özelliklerde söylemedim ama içine girince zaten gördük. Ee, canlı duruyor. Ya şu Blue Motion'larda zaten benim de kanalımda var. E, Golf vardı. Volkswagen Golf. O da Blue Motion paketti. Koltuklarındaki bu detaylar falan insan gözüne çok güzel geliyor. E, arabanın içi de gayet temiz görünüyor arkadaşlar. Dışında şöyle size bir tur attırayım. Şu arkadaki detay gibi. Ay sanki arabayı ben satıyorum gibi oldu. Ama gerçekten çok hoşlandım. Fiyatı da arkadaşlar bu aracın iki yüz seksen bin lira.
Evet arkadaşlar, genel olarak e, bu hafta Karacaören Otopazarı'ndan bu kadar. Yani elimden geldiğince daha fazla farklı marka model çekmeye çalışıyorum ama bu hafta araba pazarı canlıydı. Hava çok soğuktu ve benim tahminimden çok daha fazla araba ve gezen vardı. E, ve pazarın genel durumu benim hoşuma gitti. Yani şöyle, fiyatlar konusunda zaten ekstra yorum yapmama gerek yok. Hani sıfır araçlar e, bu kadar pahalıyken, yani e, genel kitleye hitap edemiyorken insanlar mecburen ikinci el araçlara yönelmiş durumda. E, her şeyin fiyatı arttığı bu dönemde ne yazık ki ikinci el arabalarda normalden biraz daha fazla artmış durumda bence. Umarım herkes istediği e, imkanlara sahip olur diye bir temennide de bulunayım arkadaşlar. E, benden bugünlük bu kadar. Umarım videom sizler için eğlenceli ve güzel olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.